Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, güzel bir koltuk yapacağız arkadaşlar. E, ben bu yapımda genellikle bordo parçalar kullanacağım arkadaşlar. E, bordo parçalarla birlikte daha hoş duruyor. Benim bana göre daha hoş duruyor. E, siz başka parçalarla da yapabilirsiniz ama genelde e, bu bordo parçalarda o sadece bordo parçalarda olan bazı parçalar var arkadaşlar. Onları bulamayabilirsiniz. Yani ben onun için bordo bordo rengini kullanacağım genellikle. Mavi, yeşil ve kırmızı ek renkler. Onlarda da birkaç parça kullanacağım. Arkadaşlar e, sizin keyfinize kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ne diyorduk arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Çünkü like atarsanız ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Videoya abone olursanız daha da mutlu oluyorum. Mutluluktan yerimde duramıyorum arkadaşlar. Onun için lütfen abone olun. Şimdi parçaları koyalım. Parçalar ekranda arkadaşlar. Gene de ben detaylı olarak size göstereceğim. Bir adet bu parçaya ihtiyacınız var. üç adet şu parçadan şu parçaya ihtiyacınız var. Bir, bir adet bu parça. Bir adet sekizde birlik mavi düz plaka. Bir adet dörde birlik yeşil plaka. iki adet ikiye bir, ikiye birlik plaka, düz plakaya ihtiyacınız var. Ve son olarak arkadaşlar şöyle bir parçaya dört tane bu parçadan ihtiyacınız var. Netlis. Ve iki adet de şu parçaya ihtiyacınız var.
Tamam arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. İlk önce düz parçamızı alıyoruz. Bir dakika. Düz parçamızı alıyoruz. Daha sonra şu par-, şu parçadan iki adet alıyoruz. Buraya takıyoruz. Daha sonra yeşil parçamızı alıp bunun ortasına bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Böyle, böyle gözükmesi gerekiyor. Böyle. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde gözükmesi lazım. Güzel bir şekilde gözüküyor. Daha sonra arkadaşlar şu parçamızı en son kullan, yani sona yakın kullan. Neyse, şu parça, şu par, şu parçadan iki tane üst üste takarak böyle bir görünüm elde ediyoruz. Onu da bunun ortasına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kalsın. Alt gövdeyi yapacağım. Alt gövde yapmak için ilk önce şu parçaya ihtiyacımız var. Daha sonra şu mavi parçadan mavi parçaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Mavi parçayı alıyoruz. Bu parçamızı tekrardan alıyoruz arkadaşlar. Takıyoruz. Takalım şöyle. Daha sonra arkadaşlar şu ikilik bordo parçaları alıp e, buraya takacağız. Bu şekilde bu şekilde gözükmesi lazım. Tamam arkadaşlar, şimdi bu kırmızı ikili parçalarımızı alalım. Şu şekilde yanlama şekilde yan bir şekilde takıyoruz. Ee, daha sonra şu parçamızı alıyoruz. Takalım. Sonra daha sonra aynı şekilde buraya da takıyoruz. Daha sonradan birlik parçayı alıp bu şekilde aşağıya doğru takıyoruz.
Aynı işlemi öbür tarafa da yapalım hemen. Daha sonra arkadaşlar şu parçamızı alıyoruz. Ve daha sonra bu altıya ikilik parçamızı da alıyoruz. altıya ikilik parçamızı şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Parçamızı böyle takıyoruz. Daha sonra bunu ortalıyoruz. Ortalıyoruz böyle. Daha sonra şu birlik par şu düz parçalardan bir tane alıp takıyoruz. Bunu da üstüne takıyoruz o üçlü bloğumuzu. Daha sonra e, kenara koyduğumuz bir üçlük parçamızı böyle takıyoruz ve arkadaşlar güzel bir koltuk elde ediyoruz. Yorumlar şuraya böyle bardak filan koymak için kullanılabiliyor. Yorumlarda bekliyorum. Sizce nasıl olmuş birden ona kadar? Yor- birden ona kadar puanlayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce nasıl olmuş? Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.